Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bir dönem T R T'nin seslendirme yönetmeni olan usta yönetmen Recep Yıldız altmış dört yaşında hayatını kaybetti. Recep Yıldız birçok önemli projede seslendirme yönetmeni olarak görev yapmıştı. Yıldız'ın ölüm haberini usta sanatçı Orhan Aydın, "Oh be Recep of, inanasım gelmiyor be kardeşim. Bu nasıl bir zaman böyle düşüyoruz tek tek toprağa of" diyerek duyurdu. T R T'nin dışında birçok yapımda da yer alan Yıldız ayrıca sayısız tiyatro oyununda da görev yapmıştı. Biz de usta yönetmen Recep Yıldız'a Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.